Merhaba sevgili saç severler, merhabalar herkes. Bugünkü konumuz saç neden beyazlar? Cildimiz neden kırışıyor? Biraz nem kaybı oluyor ve biz koşarak kremlerle, botokslarla bunu minimuma indirmeye çalışıyoruz. E, saçlar da melanin üretiminin azalmasıyla beyazlıyor. Melanin saç rengini belirleyen pigmentimizin adıdır. Yaşlandıkça saç köklerinde melanostik adı verilen hücreler melanin üretiyor ve saçlar beyazlıyor. Tabii ki bunun dışında stresler, çeşitli şoklar, vitamin eksikleri, özellikle B on iki, işte sigara içmek gibi gibi faktörler etkileyebilir. Fakat gerçekçi olduğumuzda genetik yapı esas cevap. Doğduğun ev kaderindir. Annen, baban genlerinde erken beyazlayanlar varsa saçımızın beyazlaması onlardan bu geni alma olasılığımız var tabii ki. Fakat bu bir sorun mu? Boyatırsın ya da boyatmazsın Eda Taşpınar gibi pekala çok cool bir şekilde saçlarını boyatmadan doğalında bırakanlar da var. Siz nasıl mutluysanız o tabii ki, ama benim şahsi fikrim saç, boyalı saç bakımdır. Fakat bu videoda olduğuna göre demek ki süreci sen geciktirmek istiyorsun gibi geliyor. Saç beyazlamasını tamamen durduracak bir ilaç ya da bir ürün yok. Aman olmasın da ben ve meslektaşlarım, şaka bir yana iki bin yirmi dört yılındayız ve saçın beyazlaşmasını engelleyecek bir ürün yok. Çünkü o bulunduğunda cilt yaşlanmasında da bir çözüm bulunmuş olacak. Sektörel olarak birçok markanın batışının olmasıyla birlikte yirmi üç yaş görünümlü seksen dört yaşında insanlar olmak ister miyiz? Çok emin olamadım. Saçlar ağarmamış, cilt kırışmamış, bir tık tehlikeli geldi benim kulağıma. Bu insan görünümlü robotlar da bir de insanı germiyor mu? Servis yapanı falan başlamış, garsonlar ne olacak mesela? Neyse neyse. Çok dağılmadan konumuza dönecek olursak, yine de doktor değilim fakat siz tahlillerini yaptırıp doktorunuza sorarsınız. Fakat B on iki, biyotin, folik asit hücre yenilemesini destekler ve hatta belki duymamışsınızdır bakır. Evet, melanin üretimi için gereklidir. Eksikliği beyazlığa yol açar. Bir bu değerlerinize baktırıp gerekli vitamin ve takviye alabilirsiniz. En azından geciktirme olasılığınız olabilir. Kin beslemeyin, saçınızı besleyin. Kanalıma abone olmayı unutmayın.